Merhaba tekrardan, hoş geldiniz. Abi P U B G niye kilitliyor ya? Buradayım burada. P U B G kilitliyor ya, saçma. Dengesiz bu. Bu P U B G <laughs> bilgisayar kilitliyor arkadaş. Bismillah ya. Allah. Hacker, hacker. Kötü bakma sinirlenme. Yoksa bak sen bugün beni yen ya. Şey yapalım. Abi yeni hesapla mı geldin? O biri ban yedi. Hilecisin çünkü, o yüzden ban yedin. Tamam. Değil mi?
The blue team has scored for the first time!
Hile hile, o hile olduğu için ban yedi gençler. Ah lan. Ah lan. Yandım ben Allah'ım. Buna can dayanmaz. Bir de A V M almış. üç beş kağıtçı. Allah aklım çıktı. Çok korktum. Vallahi korktum. <laughs> Billahi da korktum yeğenim. Hop. Pis hileci. Hülleci. Pandik pandik. <laughs> Arkama geçme. Arkama ne geç? Gözüne vururum, kulağına da. Gel buraya. Erkekçe savaş benimle. Allah Allah. Ne kadar... Oha. Aa, işimiz var. Arkama ne geçiyorsun? Erkekçe savaşsana benimle. Karı kılıklı. <laughs> Nasıl yemedin lan? En iyisi Denk V S M dört geldi. Önce bir konuşmayı öğrendim. Bir selam sabah ver aman. Oy ne güzel vurdun lan. Mama aleykümselam, hoş geldin. <laughs> Yok kardeşim. Alaveri neredesin lan, saat kaç oldu? Ana ben vurdum aslında ama sen... Hasta değilim ya oğlum, yorgunum. Gece saat dörde kadar yayın yaptık. Kalktık direkt geri yayına geldik. Siz tatilsiniz diye eğlendirelim diye geldik. Yoksa beni kim sıcak yatağımdan kaldırıp da bu Svox'un karşısına dikil lan. Amanım öleceksin sen de. Oyunda üç yüz mü U C mi diğer sezon R P açamıyorum demişsin. Hiçbir fikrim yok kral. Ne yapmaya çalışıyorum bilmiyorum. Lan oğlum. Lan mermim bitti benim. Amına koyayım kaç. <laughs> Ah be, ah be, ah be. Allah Allah, yan taraftaymış. Gelmedi ki. Lan. Aha. Firavun M yirmi dört tek onluda nasıl çıkarttın Muhammed lan? Bakacağım hesabına şimdi. Dur dur. Dur oyun kilitleniyor gene. Dur. Dur bir dakika dur dur oyun kilitleniyor gene. Saçma sapan şeyleri var. Gel.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
<laughs> Güzel oyun. Eyvallah. Çıktım. Ben de çıkarttım ki. Var bende. Şimdi öncelikle şu Mu- Muko'nun hesabına bir bakayım. Nerede lan senin hesabın? Bakayım harbiden elinde var mı? Tek onluya nasıl çıkartıyorsun ama? Hah. Lan nerede? Aynen lan üçkağıtçı. Nerede? Gel lan. Totoş. Hmm, ben çıkarttım gençler de yani yüz yirmiye çık çıkmadı yani. Silah. Kimin hesabı lan? Hah. Ne bunu sonra yükselteceğim. Abi şu kasman aleti geliyor. Buz çıktı. Harbi mi lan Svox? Senin buz diyarı M dördün yoktu diye hatırlıyorum ben. Oo, hayırlı olsun. Okey. Güle güle. Kullan.
Evet, WoW'a geçebiliriz ya. Bu neydi lan? Olur olur yeriz. <clears throat> altmış iki elli iki iki yüz seksen. on dört on ikide başlar abi. Şöyle bana verdim. Buyurun efendim. Lan. Şöyle bir on K U C gelse. Soğuk sen hani bir aralar iyi sallıyordun, bir şeyler yapıyordun. Ne oldu o işler ya? Neden yapamıyorsun artık? Hani her gün bağış maaşlar. Para içinde yüzüyordun, takla atıyordun, bir şeyler yapıyordun. Neden gitti o günler? <laughs> Neden böyle fakiriz? Emekçiğim hoş geldin. Kemal, oda kartını ben açacağım gel demiş. Korkmana gerek yok ya. Ay çok korktum. Geçen bin lira zarara mı girdin? Onu yeni topladın. Ha, okey eyvallah. Oğlum sen bir ara para içinde yüzüyordun. Takla atıyordun hani. Abi üç seviye gözükmüyor kardeşim. Muhammedciğim yok hesabında öyle bir şey. Abi benim oyundaki ismim Beşiktaş Mami. Eyvallah Mami'cim. Aha. Günaydın Siseri. Neredesin lan, saat kaç oldu? Rahat ol, bir haftaya gelsin paralar. Of, bir haftaya. Aa, çok ya. O hesap senin değil mi? O zaman siliyorum ben o hesabı. Sen değilsen. Hmm. Abi hesabıma bakar mısın? A H S Westron demişsin. Bakalım kardeşim. Önce bir tane tavuk atalım. Yarın bir gün büyürsek dersin ki abi bana tavuk at dedi dersin. Oha sekiz yirmi iki güzelmiş. Eyvallah. Abi zaten böyle bir eleman görünce kaç amanım ya. Abidin aleykümselam ya. Yeni kalktın kral. Oğlum neredesin Abidin ya? Anca yatıyorsun kral ya. Sen bizi bitirdin be. Ya bana helikopter attı. Ya şöyle bir herif görüyorsan <laughs> abi kaç zaten. Saplar hoş geldin. Pandaya baksana demişler. Bakayım hadi bir de pandaya bakayım.
Pandacığım dararandara. dokuz on dokuz mu? Oo, o da iyiymiş lan. Oğlum siz rankta mankta neredesiniz lan pis herifler? Ya sen bana bak bana bana demiş. Anıl'a bakalım. Anıl'ın da beş on birmiş. Okey. Bir tane de Anıl'a saplayalım. Sana bakalım. beş kırk üç. <laughs> Gönder gelsin. Ee, neye bak? Ben kendime bakayım bir de. Bende ne var? Ha, beş altmış iki. Oo. <laughs> Kimin K D'sine bakayım? Abidin K D'ye mi bakalım? Bakalım Abidin K D. Nereden bakacağız Abidin sana ya? Abidin sen bize şuradan destek çıkanların içinde var mısın lan? Varsın. Ha. Abidin bu niye boş lan? iki otuz bir. <laughs> Kral. Aa, Karabaki ekle. Benimle M iki ile konuşmayın gençler. <sighs> Abi rankta ilk giremiyoruz, rank giremiyoruz o yüzden. Ha, o yüzden. Oğlum dün nasıl giremiyorsun ya? Dün dört tane, üç tane yerim vardı. dört tane demeyeyim yalan oldu da. Gece üç tane yerim boştu. Sirseri. Saat kaç oldu? on iki. on üç olmuş. Başlatayım mı? Abi hesap nasıl? Güzel. Aleykümselam meybenin bilmem bir şeysi. Ne istersin? Falan demişler. Bugün bizim chat niye bu kadar hızlı akıyor lan? Alaveri. Alaveri senin oyundaki ismin de yeğenim. Gene mi alavere dalavere işler yapıyorsun sen ya? Hangi bir şeydesin onu sana söylemen lazım. Ben yaşlı bir adamım, bulamıyorum ki onları. Yani desen ki abi dördün ikisi dördün üçü. İyi iyi. Abi silah hesabı ben değilim demiş. Ben seni çok seviyorum. Ben kill salıyorum, benimki o yüzden düşük. <laughs> Farkındayım. Sana şaka yaptım. Birin üçü. Birin üçü mü? Sen bu musun lan? Niye karakterinizi gizliyorsunuz ki? Oğlum bu karakteri niye gizliyorsunuz? Hem açıyorsunuz hem niye gizliyorsunuz? Bir elli mi? Vay amına. Tamam hadi başlayalım yeter ya. Goy goy yaptık bayağı. Devam. İki kişi harita yüklememiş arkadaşlar. Lütfen haritanızı yükleyip gelin. Teşekkür ederim. Ecel Alp'e baksana. Yavrum Ecel Alp'in yeri neresi? Ben bilmiyorum ki. Ecel Alp neredesin kanka? Ha buradasın. Ha. Ben seni bir yerden biliyorum ama nereden biliyorum? altı otuz. Eyvallah. Hadi başladık.
Başladık. Abi herkes çakala bakıyormuş. O kim lan? Tüh, selamünaleyküm. Aleykümselam. Avinox hoş geldin. Oğlum dün bize bir ghost attılar. Vay ananı arvadını. Ya bak. Sen çıktın Svox, tamam mı? Abi biz birilerini falan vurduk, tamam mı? Bunlar bir yüklendi. Arkadaş. Lan dört beş tane.
Abi ilk defa takımına geldim abi. İlk defa takımına geldim abi.
Bağır, bağırma lan. Ne bağırıyorsun? Genco mikrofonu ayarla. Kim o?
Hadi.
Bir numara sen misin? Mikrofonunu ayarla kral. Sesin çok sekiyor.
Bu sefer ikinci.
Kıstım abi herkesi. Oğlum bize saldırın. Niye birbirinize saldırıyorsunuz lan? Sapıklar. Oğlum şurada bir şey oluyor. Herifler birbirini yiyor ha. Ee, bir saniye. Çok ses geliyor lan. Şu mikrofon ayarlarını da kısayım da çocuktan sesleri gelsin bari.
Kurban böyle kurban.
Abi Alevci benim abi abi.
Vay be kodu vurdu bana. Kurban.
Abi Alevci benim abi.
Tamam gel.
Ekler misin abi?
Dur fazla bağırmayın gençler.
Biraz var hep
Ah be.
Abi ne olur ekle ya.
Help!
Adam oradan.
Lan
Hayır. Alacağım, alacağım.
Their vehicle is Watch out! Watch out!
Kaçtılar onlar.
Mark.
Çabuk. Allah var. Gel kaçı kaçı. Kim kim ne demez dedi.
Oğlum sen kimsin ya? Ben de ben de bunu kaldırmaya çalışıyorum.
Alana bak.
Kim lan bu? <laughs> Ay ay.
abi sen de beni kaldır.
Baba baba bak.
Abi beni kaldır abi.
Gel.
Adamsın abi. Abi ne olur ekle abi ya.
O nerede? Neyse. Birinci orada Allah ha.
Abi ekler misin? Yunus abi ekler misin ya Yunus abi?
Gençler bir saniye oyunuza oyunuza bakın hadi.
Oy bu yaman.
Oy.
Sıra
Yayın takılıyor mu? Şey yap bakayım ben.
Ay sen getirse.
Abi ben sesimi duyuyorum.
Abi kapanmıyor yayın abi.
Gençler yayın sesinizi kıstım. Kusura bakmayın çok ses geliyor. Şimdi şunu büyütelim bakalım mı? Tamam. Yayın takılıyor mu gençler? Delay yok gençler yayında. Bir delayım falan yok benim. Tümüne takılma yokmuş. Delay da yok. Delay yok gençler. Ben beş saniye veriyorum. Herhangi bir delayım yok benim yayında.
İnternet sayfanızı bir F beşleyin, bir yenileyin, bir şey yapın. Lan. Oha. Gel lan buraya.
Beni alın. Abi nerede?
Delay yok, delay.
Abi abi ne olur ekle.
Lan bu ne? Anılcım gider misin? Ne yapıyorsun sen? Dayı niye vurdun bizi? Oğlum oyunun amacı vurmak değil mi? Bak gene bir.
Ay, Yunus abi sesim geliyor mu?
Geliyor.
Araba patlayacak.
Ben
Arabayı patlat orada. Arabayı patlat.
ne kapat. Ya ne yapayım?
Gelemezler abi, güvendeyiz.
Kim sıkıyor lan?
Bilmiyorum abi.
Their vehicle is smoking. Help!
Abi maybe'nin anlamı ne? Belki.
Watch out! Help! Their vehicle is smoking. Help!
Niye oturuyorsun içinde halen ya? Çıksana.
Help! Help! Excellent work.
Zombiler geliyor kaç. Ya bir şey yapmaz onlar gençler. İstekleri bu şekilde kabul etmiyorum ki.
Abi ya. Neden abi ya? Ne olur ekle abi.
Oğlum iki vs iki, bir vs birde bir şeyler yaparsanız ek... Oha. Eklerim.
Abi yaparım abi ama ben denk gelemiyorum.
Ne? Gelirsin gelirsin.
Abi herkes hızlı giriyor, ben giremiyorum.
Watch out!
Allah.
Kalk lan yerine yat. Kalk yerine yat. Kalk. Abi mermilerin birisinde baydım, birisi de canı azdı. Olur öyle şeyler. Oluyor öyle şeyler. Kral. Şimdi bir araba gelsin. O da sensin diyecektim de. Ölmedin ya lan. Hadi lan. Çok güzelsin Svox. Şu bir. Ah be. on dakikaya biter.
Merdiven bende abi.
Tamam canım.
Abi ben size bir şey diyeceğim. Vurmayın abi.
Şarkı
Hı. Efendim?
Butu lanet olma Butu.
Abi.
Help!
Beni kaldırabilir misiniz acaba?
Abi canı bir abi canı bir canı bir. Abi canı yok abi.
Bize
Bir versus üç atıyordum canı bir abi.
Daha fazla da kısamıyorum. Kaç tur kaldı? İki tur. Ya bu.
Kumarı kurtar.
Son bitir.
Ben öldüm. Sattım. Haydi. Sence bana, sence bana, sence bana, sence bana.
Bak kapat şunu.
Sen sen tek bir bukuya kömekçi.
Ay bak Allah.
Allah çok.